Marketçi, marketçi, marketçi geldi. Bir sürü çilekli muzlu sütlerim var. Hamburger şekerlerim var. Pizza artı kola şekerlerim var. Sürpriz yumurtalarım var. Pamuk şekerim var. Metre sakızlarım var. Marketçi. Niye kimse gelmiyor ya? Marketçi, marketçi. Nerede bu çocuklar? Çocuklar, marketçi geldi. Hadi gelin. Allah Allah. Ah, bir tane çocuk geldi. Gel bakalım çocuk. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun marketten? <laughs> Niye kaçtın çocuk, gelsene. Şaşkın bu çocuk ya. Tamam getir hadi, sandalyeyi de getir. Bayağı kalıcı herhalde. Hadi, hadi gel bakalım. Ne güzel bak, çikolatalarım var. Yoğurtlarım var. Sürpriz yumurtalarım var. Sütlerim var. Şemsiye çikolatalarım var. Kornet sürprizlerim var. Hangisinden istiyorsun? Hadi bakalım. Hangisinden istiyorsun?
Bana.
Onu mu istiyorsun? Tamam. Pamuk şeker vereyim sana. Al, bu senin olsun. Al bakalım.
Ana.
Tamam. Ama para? Hadi bakalım, parayı ver.
Para titita.
Hadi git. Getirmedin paranı. Hey, pamuk şekerimi ver. Ondan sonra git. Ver pamuk şekerimi. Hadi git şimdi para getir, tamam mı?
Para titi.
Hadi getir. Ben o arada satış yapayım. Marketçi. Sütlerim var. Çilekli muzlu. Bonibonlarım var. Hamburger jelibonlarım var. Marketçi. Ne oldu? Yine mi sen geldin?
Para yok.
Para yok mu? Ama para yoksa ben sana bunlardan veremem. Bunların hepsi paralı.
Para yok.
Ha, para yoksa ben bunlardan sana veremem ama. Ne yapacağız?
Para
Yok. <laughs> Paran yok. Paran yoksa niye geldin sen? Hayır, veremem. Bunların hepsi paralı, tamam mı? Baksana bir sürü. Ama şimdi bak ben de çok üzüldüm. Hiç mi paran yok?
üzüldüm.
Üzüldün mü? Ben de çok üzüldüm şimdi. Hmm, paran yoksa sana bir tane verebilirim. Sen pamuk şeker istemiştin değil mi? Tamam. Al bu senin olsun, tamam mı? Tamam, paraya gerek yok paran yoksa madem. Hadi görüşürüz o zaman. Şimdi başka çocuklar gelecek, tamam mı? Hadi bakalım, sana afiyet olsun. Hey hey, onu bırak. Hayır, onu bırak. <laughs> Sence onu alacaksın. Zaten hem paran yok. Ben sana onu hediye olsun diye verdim, tamam mı? Hadi görüşürüz bakalım. Ben başka çocukları bekliyorum. Marketçi, marketçi. Pamuk şekerim gitti. Olsun. Daha bir sürü malzemem var. Ben bunların hepsini satarım. Aa, biri geldi. Aa, yine mi sen geldin?
Evet.
<laughs> Ama başka çocuk yok mu burada ya? Ama senin paran yok. Niye sürekli sen geliyorsun?
Geldim.
Ya geldin. Onu da yemedin mi daha? Tamam. <laughs> Başka bir şey istiyorsan bak değiştirebiliriz istersen. Başka bir şeyle değiştirebiliriz istersen. Canın başka bir şey istediyse pamuk şekerini değiştirebilirim istersen onunla. Yine paran yok çünkü senin, değil mi? Var mı paran?
Aa, para mı getirdin bana?
Evet.
Aferin sana. Tamam, şimdi istediğin bir şey alabilirsin. Hadi bakalım hangisini istiyorsun? Paramızı da buraya koyalım. Hangisini istiyorsun? Bak sütlerimiz var. Bonibonlarımız var.
Yok.
Ham hamburger olanı mı? Bunu mu istiyorsun? Ay düştü. Tamam bırak düşsün. Al bakalım o zaman bunu. O kalsın mı? Tamam onu bırak. Onu al. Al. Tamam aldın mı? Al. Hadi afiyet olsun sana. Bay bay. Tamam açacağım ben onu sana, tamam mı? Afiyet olsun.
Evet.
Ne oldu Elif abla? Niye ağlıyorsun sen? Elif abla ne oldu? Niye ağlıyorsun? E sen beni mi istiyorsun Elif ablacığım? Tamam. O zaman ne yapalım? Hadi beni kaydır, tamam mı Elif abla? Kaydıraktan orada yeşil kaydırak var, turuncu kaydırak var, salıncak var. Beni kaydıraktan kaydır o zaman, tamam mı? Hadi gidelim. Hadi yürü. Ben yeşil kaydırağa çıkmak istiyorum. Hadi gidelim. Gel. Gel Elif abla. Hadi bakalım. Beni kaydır. Çok güzel kaydır, tamam mı? Ama çok hızlı atma bak, ben korkarım, tamam mı Elif abla? Beni çok hızlı atma ama, tamam mı? Korkarım ben. Tamam mı? Yavaş yavaş kaydır beni. Hadi bakalım. Çık bakalım basamakları. Düşürme beni Elif abla. Sıkı sıkı sarıl bana, tamam mı Elif abla? Ben çok korkuyorum. Çok yükseğe çıktık Elif abla. Hadi yeşil kaydıraktan kaydır beni. Hayır ben sarıdan kaymak istemiyorum. Ne yapıyorsun ya Elif abla? Ay ne yapıyorsun? Atıyor beni. Ay Elif abla ne yaptın ya? Aha, düştüm ya. Ne yapıyorsun Elif abla? Elif ablam da geliyor. Elif abla. Elif abla beni niye öyle bırakıyorsun ya? Ama ben çok korkuyorum dedim sana. Ve ben yeşilden kaymak istiyorum. O biraz daha yavaş. Bu çok dik, baksana ya. Salla istiyorsan beni. Salla da birazcık kendime geleyim ben. Çok korktum ben orada. Sarı kaydıraktan korktum. Şimdi bu kesin burada beni çok hızlı sallayacak. Hadi salla beni. Salla Elif ablacığım. Salla. Ay ne yapıyorsun Elif abla? Çok hızlı sallıyorsun. Elif abla ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş. Ne yapıyorsun Elif abla ya? Düşeceğim şimdi, düşeceğim. Ne yapıyorsun Elif abla? Evet tut. Tut beni. Ay bak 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 hızlanacak ya. Hareketlere bak. Ne yapıyorsun Elif ablacığım? Beni yavaş salla ya. Ne yapıyorsun ya? Düşeceğim diyorum. Çok hızlı sallıyorsun ama ben beni hızlı salla istemiyorum. Yavaş salla Elif abla, çok korkuyorum. Ay başım dönüyor. Bir şeyler oluyor Elif abla bana. Durdur beni ya. Durdur, istemiyorum ben. İstemiyorum.
Aa, bırak beni ya. Ne yapıyorsun Elif abla sen ya? Çok hızlı sallıyorsun beni. Bak bak ne yapıyor. Sen beni yeşil kaydıraktan kaydır, tamam mı Elif abla? Hadi kaydır beni. Yeşil kaydırağa götür. İstemiyorum ben. Salıncağı da istemiyorum. Evet, yeşil kaydırak. Hadi gidelim. Sıkı sıkı tut beni. Beni yine sarı kaydıraktan atma. O çok dik, tamam mı Elif abla? Çok korkuyorum ben. Yavaş. Dikkatli. Dikkatli. Önüne bak ya, düşüreceksin şimdi sen beni. Dikkatli dikkatli, tamam mı? Hadi. Heh, evet evet yeşil kaydırak. Beraber mi? İyi, aferin. Oh, beni buradan atmayacak. Evet, beraber. Hadi kayalım. Hadi bakalım. Ya yine attın beni Elif abla, ne yapıyorsun ya? Bak ya, of, istemiyorum ya. Bu ne ya? Of. <laughs> Kafam acıdı. Elif abla ne yapıyorsun sen ya? Kafam acıdı ya Elif abla ya. Git ya, bir de öpüyorsun. Ben gidiyorum ya. Oh.
Hayır gitme.
Hadi Elif sepetimizi alalım, markete gidelim. Al bakalım sepetini. Aa, marketçi de orada, gördün mü bak. Marketçi marketçi merhaba, biz geldik. Kolay gelsin.
Bayan var mı?
Param var ama önce bir şeyler alsaydım. Hii, nasıl bir marketçi Elif?
Baya yok.
Önce para istiyor, görüyor musun?
Baya yok.
Ama daha biz bir şey almadık ki. Elif sepetini al anneciğim. Hadi bir an önce bir şeyler alalım. Bu marketçi hemen para istiyor, görüyor musun?
Baya
Para yok. Şimdilik para.
baya yok.
Hayır, aldığım şeylere göre parasını vereceğim, tamam mı? Neler alalım Elif, seç bakalım. Marketçi marketçi. Ne alsak biber alalım, tamam mı Elif? Bak ay çok güzel biberler var. Muz alalım. İnanmıyorum marketçi, bu ne? Bu muzu yedin mi sen? Yenmiş muz mu satıyorsun marketçi? İnanmıyorum sana ya. Tamam onu da alalım Elif de. Baksana yenmiş muz satıyor ya. Marketçi sen hiç utanmıyor musun böyle müşterilere bu muzu koymaya ya? İnanmıyorum sana. Başka bakayım, biberler de çürük mü? Hmm, bunlar sağlammış. Domatese bakayım, bu da sağlam. Elif sen neler aldın? Dur dur anne, bu marketteki ürünleri ben pek beğenmedim. Baksana yenmiş muz satıyor ya. Nasıl bir marketçi bu böyle anneciğim? Gel bakayım. Gel gel gel. Bunlar ne kadar tuttu marketçi? Bunları almış kızım.
Muzlu süt alın.
Muzlu süt de al. Ne kadar tutuyor marketçi bunlar? Ha?
Ben
Oo, iki lira mı? Çok para.
Alalım.
Hayır, istemiyorum ben bunları ya. Elif bu nasıl bir marketçi ya? Hayır, bırakıyorum işte bütün ürünlerini. Elif gel gidelim başka marketten alalım. Tamam mı anneciğim? Baksana yenmiş muz satıyor. Bütün ürünleri de çok pahalı. Hadi gidelim anneciğim, başka marketten alalım. Hadi görüşürüz marketçi, biz gidiyoruz. Bir de gülüyor ya. Hayret bir şey.
Anne, anne.
Ne oldu Elifciğim?
Sana
Karnın mı acıktı?
Evet.
E, ne yapacağız anneciğim? Daha yeni kahvaltıdan kalkmıştın. Ne yapalım anneciğim? Ne yemek istiyorsun anneciğim? Ne hazırlayalım sana?
Ne da hazırım.
Noodle mı yemek istiyorsun? Tamam, bir tane noodle'ımız vardı, tamam mı? O zaman hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım. Küçük tencerem burada Elif'ciğim, tamam mı? Hadi tut bakalım bunu. Gel önce buradan su alalım. Gel. Tamam, sandalyeni birazdan alalım, tamam mı anneciğim? Hı, çevir bakalım onu. Ver sen tencereni. Şimdi ben buradan sıcak su alacağım. Elin yanabilir senin, tamam mı? Bekle.
Hiç tutamayacağım.
Hayır, dokunma hiç. Tamam mı? Bekle.
Tutacağım.
Hayır hayır, çok sıcak. Hadi bakalım, suyumuzu doldurduk.
Önce anne.
Evet, suyumuzu koyalım. Noodle'ımızı da alalım. Hadi çık bakalım sandalyeni. Sen bana yardım edeceksin, tamam mı?
Evet.
Gel bakalım. Çık hadi. Evet, çık bakalım. Şimdi nasıl yapacağız Elif? Tut anneciğim. Dur ben sana şunu açayım. Makasla, tamam mı önce?
Hadi beraber açalım.
Beraber. Hayır. Makas olduğu için biraz tehlikeli olabilir. Ben senin için açayım, tamam mı? Şöyle yapalım. Dikkatli ol. Çok dikkat etmeliyiz, tamam mı?
Tamamı yap. Tamamı yapışmayacağım.
Evet, çok güzel bir işbirliği içerisindeyiz, tamam mı Elif? Evet, şimdi çıkar bakalım. Aferin sana. Çıkar, koy suyun içine. Dikkatli koy ama, tamam mı? Koy. Şimdi onu da alalım. Ocağımıza koyalım.
Aa! Bu içine yani.
Evet, şimdi bunları koyacağız, tamam mı anneciğim? Bekle.
Ben, ben seçiyorum, tamam mı anne?
İçinde bir şey daha olması lazım. Hı. Tamam, ben sana açacağım, tamam mı? Sen de dökeceksin bunları. Evet, şöyle kestik. Bunu da dökelim. Noodle'ımız pişecek. Elif de bunu yiyecek. <laughs> Num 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 yapacak Elif de. Tamam, şimdi bu da tamam. Şimdi bunları atalım. Noodle'ımız pişsin, yiyelim, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Evet, noodle'ımız hazır. Elif, hadi gel bakalım. <laughs> Geldin mi? Hadi. Şimdi bunu tabağımıza dökelim. Dur anneciğim, çok sıcak ama sen fazla yaklaşma, tamam mı? Yanarsın.
Tamam.
Dur ben bunu boşaltayım.
Çok hızlı.
Dur. Ama şu an çok sıcak, tamam mı? Şimdi bunu yiyemezsin sen. Gel bunu odaya götürelim. Gel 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 gel. Ay, çok güzel görünüyor Elif bu.
Çok güzel görünüyor.
Evet, çok lezzetli görünüyor. Gel bakalım.
Ben bunu seveceğim.
Hayır hayır, şimdi noodle yaptık. Noodle yiyeceksin, tamam mı? Gel bakalım. Ama şu an çok sıcak, tamam, birazcık soğusun. Öyle yiyeceğiz, tamam mı anneciğim? Dur orada kal bakalım. Keselim. Evet, şimdi ham yap bakalım. Aferin sana. Güzel mi? Afiyet olsun o zaman, tamam mı?
Bunu sevdim.
Noodle'ı sevdin mi? Hadi afiyet olsun o zaman.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz birbirinden güzel ve lezzetli şekerleri saklayacağım. Elif ablam bulamayacak. Ben şimdi gidip onları saklıyorum. Elif ablama söylemeyin, tamam mı? Nereye sakladığımı bakalım bulabilecek mi? <laughs> Elif ablam arıyor şu an ama bulamıyor. Bulamıyor, bulamıyor. Elif ablam şekerleri bulamıyor. Orada değil ki Elif ablacığım. Nerede şekerler? Orada mı arıyorsun? Bence orada değiller. Nerede şekerler? Hadi bulmaya çalış bakalım. Bulamayacak, bulamayacak Elif abla. Aa, bakayım orada mı? Hayır, yok. <laughs> Orada değiller. Elif ablacığım bence bu taraflara bak. Hadi sana yardımcı olayım ben. Senin bir tane pembe bir araban var. Pembe güzel bir araban var. Hani sürüyorsun onu. Aa, orada mı? Ama yok. Orada da değil. <laughs> Bulamıyor arkadaşlar. Aa, yaklaşıyor. Bulacak mı? Aa, Elif abla çorabın da orada kalmış. <laughs> Senin çorabın ayağında. O kurusun diye oraya bırakmışsın galiba. Nerede şekerler Elif abla? Nerede? Ha? Nerede şekerler? Aa! Bulamıyorsun. Elif ablam bulamıyor, bulamıyor, bulamıyor. Şekerleri bulamıyor. Oynuyorsun, arasana Elif abla. Evet Elif abla, hadi bulmaya çalış. <laughs> Ama hemen buldun. Elif ablam buldu. Evet oradaydı hemen. Çok kolay yere saklamışım ben de ya. Bul diye hemen. Hadi ver tekrar saklayayım ben onları.